Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, bu oyunu Suspect oyununu oynayacağız. Gizemli Malikane. Başlayalım mı? Başlayalım hemen. E, Acemi. Acemi'ye girelim. İptal et. E, nasıl yap? Bir dakika doğru. Bir dakika şuradan dön. Şuradan tekrar oynaya bas. Ee, şuna basalım. Ama hayır. Aa, arkadaşlar reklam neyse. Arkadaşlar başlattım. Durdurdum çünkü reklam izledim. O yüzden arkadaşlar hemen bir dakika ne oluyor? Ah, ana. Bu gitti. Allah'ım ya. Heh, hemen şuradan oynayalım. Oynayalım arkadaşlar. Hep beraber. Özür dilerim bu arada arkadaşlar. Anlık bir tane sorun oluştu da. Oğlum kim katil lan? Ben değilim. Ben çok şüpheleniyorum. Aa. Ya. Donma. Lan donma. Donma niye benim peşimden geliyor? Vallahi. Ya da. Donma. Ana. Abi bak video çekiyor sakın elleme. O ne lan? dört metre, beş metre. Lan ne oluyor? Aha.
Arkadaşlar video error verdi. Oyun error veriyor ki. Lan gene mi? Hayır, hayır, hayır. Arkadaşlar ben bir durdurup geliyorum. Arkadaşlar özür dilerim, gene şey oldu.
ดูดีสินะ
Lan ne oldu? Arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey olmaz değil mi? Ben video çekiyorum ama neyse. Arkadaşlar bir şey olmaz değil mi ya? Aman. Başladık. Ah be. Misafiriz. Hemen şöyle. Bomba. Bom, bom, domates. Bombar, bombar, bombardino. Arkadaşlar şimdi o donma don. Hı. Arkadaşlar şimdi ben buradaki buralarda görev olması lazım. Yok. Lan pihi. Ama arkadaşlar internet biraz kötü çekiyor ama olsun.
Şey, şimdi son ver.
Arkadaşlar bu tur için Allah'ım şurada son verelim. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Abi tekrar çek derseniz ben illaki çekerim. Ya da arkadaşlar yani e, arkadaşlar e, ben abonem yoktu. Allah rızası için abone olun. Lütfen. Ya gidiyorsunuz mister Beast'e abone oluyorsunuz. Başkalarına abone oluyorsunuz. Gelin bari bana da abone olun ya. Arkadaşlar bu da benim yani ilk videom. Allah ne oluyor lan? Ve ben daha büyümeye çalışıyorum. Lütfen abone olup like atın. Please. Bye.